Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Yine güzel bir memleketteyiz. Balıkesir'de, Kepsut'ta Küçükkatrancı köyündeyiz. Küçükkatrancı köyünde iki tane tarlamız var. Küçük küçük. Birisi dört yüz kırk dokuz metrekare, diğeri de dört yüz elli yedi metrekare. İkisi de tamamen hazine arazisinin ormanın içerisinde. Etrafı geniş. Göreceksiniz şimdi içine girdiğimiz zaman göreceğiz. dört yüz kırk dokuz metrekare olanın e, bir buçuk dönümde fazlalığı var. Yani iki dönüme yakın. Zamanında köylü her tarafı e, arazi haline getirmiş. İşlemiş, ekmiş, biçmiş ama sonra tapusunu alamamış. Tarla olarak kalmış. Ama sadece dört yüz kırk dokuz metrekarenin tapusunu almış. Yine dört yüz elli yedi metrekare olan tarla da aynı şekilde yanında bir, bir dönümlük bir fazlalık var. Yani o da bir buçuk dönümlük tarla. İki tane tarlayı sizlere göstereceğim.
Tarlanın çok bol suyu var. Küçük Küçük Katrancı'dan buraya yaklaşık iki kilometre geldik. iki kilometre geldik. Aracımıza bakınız. Burada köye giden büyük bir su kaynağı var. Suyun fazlası boşa akıyor. Yine ileride e, ova var burada. Mezra gibi bir yer yapmışlar. Yani burada sulak bir bölge. Koyuncular var, ne bileyim meyve sebze ekmişler. Böyle güzel. Şimdi e, araziye girmeden önce sizlere e, biraz kendi arazi işimizle ilgili bilgi bilgi vermek istiyorum. Sevgili izleyiciler, biz e, ve artık ben özellikle e, çok özel çekimler yapıyorum. Arazi çekimi yapıyorum. Bak buraya kadar geldik. Sahipleri sağlam. Ya kendi arazilerimizi kendimiz alıyorum. Kendi arazilerimin çekimini yapıyorum. Ya da çok sağlam müşterilerimin arazisini çekiyorum. Bu da dört aylık sözleşme e, yapmak şartıyla. dört aylık sözleşme yapmadan hiçbir çekime gitmiyorum. Artık çekimler bir televizyon programı gibi. Bir çekimin maliyeti bana on bin lira. Bir kamera, fotoğraf, drone, çekim, montaj, kurgu bana maliyeti on bin lira. Ha, buradan şunu da söylemek isterim. Ee, arazisi olanlar varsa, ben kendim satacağım diyenler varsa kamerasını, fotoğrafını, drone'unu e, çekme işi on bin lira. on bin lira karşılığında çekerim. Ama nasıl olur? Çek, ondan sonra parayı ödeyeyim değil. on bin lira parayı hesabıma yatırlar. Ben de listeme koyarım, plan yaparım, giderim. Kamera, fotoğraf, drone, sunum, montaj, kurgu e, yük gönderirim. İsterseniz de kendi sayfama da yayınlarım, size de gönderirim. Yani arazimizi biz kendimiz satacağız diyenlere böyle bir hizmet de yapıyoruz. İster Gönen'de olsun, ister beş tane il diyelim. Çanakkale, Balıkesir, Manisa, İzmir, Bursa. Bu beş ilde ister uzak ister yakın olsun hiç fark etmez. on bin lira maliyeti var. on bin lirayı öderseniz size de güzel bir çekim yaparım. Çektiğimiz araziyi yayına koyduk, sattık, sözleşme yaptık. Eğer sözleşme süresi içerisinde, sözleşme süresi içerisinde, sözleşme bitmeden ben araziyi sattım derseniz, bizi aldatan olursa, satmak isterseniz, sattığınız zaman da bize yirmi bin lira ödemek zorundasınız. Kim olursa olsun hiç önemli değil. Sözleşme yaptığımız kişiler kamera çek, drone çek, çek, koy, ben arazimi sattım. Satamazsın sözleşme süresi içerisinde. Satarsan yirmi bin lira ücret ödersin. Bunu da burada açıklamış oldum. Yani şöyle özetliyorum, toparla, toparlamak istiyorum. Kendi araziniz var, aldınız, kendiniz satmak istiyorsunuz. Kamera çekemiyorsunuz, video çekemiyorsunuz, drone çekemiyorsunuz, montaj yapamıyorsunuz. İşte bunu bize yap dediğiniz zaman on bin liraya yapıyoruz. Burasını anladık. Arazimizi sat diye diyorsunuz. Satmak isteyen arazi varsa dört aylık sizinle sözleşme yapıyoruz. Garanti, imza. Bu süre içerisinde hiçbir emlakçıya veremezsiniz. Kendiniz satamazsınız. Bana çekimi yaptır, montaj yaptır, yüklet. Ondan sonra ben sattım diyemezsiniz. O kadar uyanık müşterilerimiz var ki kıyamet günü onlarla hesap, hesaplaşacağız. Şöyle yapıyorlar. Araziyi ta- tamam diyor. Ben diyor kabul ediyorum diyor. Sözleşmeyi kabul ediyorum. Git çek diyor. Yayınla.
Sat. Gidiyorum, çekiyorum, drone çekiyorum, kamera yüklüyorum. Beni arıyor ki tabii. Yükledin mi? Gittin mi? Çektin mi? Çektim, yükledim. Yük, videoyu görüyor. Sahibinden de görüyor. Bunu ne yapıyor biliyor musunuz? Sağa sola kendisi e, WhatsApp'tan, e, efendim Facebook'tan, değişik hesaplarından eşine, so, dostuna, sağına, soluna bu arazinin linklerini gönderiyor. Bizim şeyimizi paylaşıyor. Ondan sonra da alıcı çıktığı zaman da satıyor. Bize de diyor ki, arıyor ya diyor, ben diyor araziyi satmaktan vazgeçtim. Yalan. Veyahut da diyor ki ben araziyi sattım. Tamam mı? İki tane, iki, iki şey söylüyor. İki yalan. Ya araziyi satmaktan vazgeçtim diye yalan söylüyor. Ya da ben arazimi sattım diyor. Bir müşteri buldum, bir yakınıma verdim diyor. Böyle alçaklık, böyle namussuzluk, böyle hırsızlık yapanlar var. Maalesef biz de kendimizi korumak zorundayız. Bize arazi verdiğiniz zaman kendiniz dahi satamazsınız. Satarsanız dört ay içerisinde yirmi bin lira para ödemek zorundasınız diyorum. Bu kuralımızı da burada vurguluyorum. Şimdi hep birlikte arazimizi izliyoruz. Selamun aleyküm sevgili izleyicilerim. Balıkesir'deyiz, Dursunbey'deyiz, Beyçe köyündeyiz. Beyçe köyünde sekiz yüz doksan metrekarelik bir tarla var. Köyün hemen dibinde. Köye ne kadar derseniz köye yüz metre mesafede.
Beyçe köyü yüz altı ada yetmiş parsel. yüz altı ada yetmiş parsel. Yerin resmi yolu yok. Ama bir, bir arazi içeride. Yani istediğiniz kişiden yol alabilirsiniz. Yol sıkıntısı yok. Köye çok yakın. İcabında imar sınırları içine bile girebilir. Yol alabilirsiniz. Hiçbir şekilde e, yol sorunu olmaz. Çünkü köye yakın yer. Arazimizi hep şimdi hep birlikte e, göreceğiz. Bugün e, Kepsut'ta çektik. Kepsut'la sınır burası Dursun Bey. Hemen Dursun Bey sınırına geçtik. Çok güzel bir bölge. Yani havadar bir bölge, rakım yüksek bir bölge, ağaçlık, ormanlık. Yani gerçekten e, gezmek çok güzel, dehşet bölge. Şimdi sekiz yüz doksan metrekarelik e, tarlamızı görüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere dört yüz kırk dokuz metrekarelik bir araziyi gösteriyorum. dört yüz kırk dokuz metrekarelik arazimiz işte burası. İnce, uzun bir arazi ama etrafında bak bunlar, bak böyle gösteriyorum. Büyük bir alan var. Burası bomboş. Orman burası. Hazine arazisi. Başka tapulu yeri yok yani. dört yüz kırk dokuz. Burayı da hesaplarsan iki dönümde burada var. Yani iki bin dört yüz kırk dokuz metrekarelik bir alana sahip olmuş oluyorsunuz kullanım alanına bak. Hemen ince uzun dört yüz kırk dokuz metrekare arazi ve geri kalanı çepeçevre orman mesela burada bak. Burası tamamen orman. Hiç orman görebiliyor musunuz? Görmüyorsunuz. Tertemiz yer bak burası. Burası sınır. Yol burası bakınız. Hemen karşıdan buraya yol, yol giriyor. Evet arkadaşlar, işte arazimize giden yol burası gördüğünüz. Biraz hemen on metre sonra arazimiz ama önce sizlere suyu göstermek istiyorum. Bakınız. Su deposu var dedim. Su deposundan çıkan fazla su bak buradan aşağı gidiyor. İleride de çok yine büyük bir su kaynağı var. Şimdi su deposu nerede? Bak arazimiz hemen ileride. Su deposumuz hemen burada arkadaşlar. Çok bol miktarda su var. Hatta depodaki suyun sesi bile geliyor buraya. Evet bakınız. İşte suyu görüyorsunuz. Su bu. Hatta dışarı çıkan, dışarı akan bol miktarda su var. Bakınız. Evet.
İşte su bu arkadaşlar. Ve dereye giden boşa akan su. İşte aracımız da hemen karşıda kaldı, bakınız. Bizim içinde geziniyoruz. Köye iki kilometre mesafede. Küçükkatrancı köyüne iki kilometre mesafede. Ee, Kepsu'da yirmi beş kilometre mesafede. Ee, Bursa sınırında, Bursa sınırına da yaklaşık on beş kilometre Bursa sınırında mesafesi var arkadaşlar. Dümdüz bir yer. Bu ortada da bir tane kızılcık ağacı var. Ağaçta kızılcık var mı? Kızılcık yok. Kızılcık vermemiş. Bak burada bir de deli erik var. Ee, arazimizin yolu var bakınız. Hiç sıkıntı yok. Yolu var, suyu var. Yolu resmi yol değil. Söyleyeyim bunu size. İşte arazimiz burası. Buranın bütün kullanım alanı bu bölgenin size ait. Bakınız. Size ait. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Tarlanın içine, evet. İşte buradan tarlanın içine geliyoruz. Evet. Tarlamız burası arkadaşlar. Bakın tarlamız, tarlamıza girdik. Hatta buraya bir araba da gitmiş. Evet, işte tarlamız burası. Evet, ince uzun arazimizin olduğu yer şu anda hazine arasında kalıyor. İşte çam, çam ağaçları var. Böyle arazimizin içinde geziyoruz. Mis gibi çam, çam, çam koktu. Bak yukarı doğru gidiyor. Bu çamlık yerde araziye ait. Evet. Hava gürlüyor, şimşek çakıyor. Herhalde yağmur yağacak. Bak buradan da arkadaşlar Küçükkatrancı köyü karşıda gözüküyor. Bak köy karşıda. Köyümüz karşıda gözüküyor. Yine sol tarafta bak bir tane temiz arazi var. İşte bizim arazimiz bu arkadaşlar bak. Şuradan net bir şekilde arazimizi görebiliyoruz. Drone uçuracağız havadan. Drone'la daha rahat görüyoruz. Yemyeşil. Her tarafı hazine arazisi, orman burada.